Evet, şimdi non-invazif beyin stimülasyonunun tedavisel potansiyeli isimli çalışmayı sunmak üzere Muhammed Enes Gündüz'ü dinleyeceğiz. Uludağ Üniversitesi.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, Bugün size non-invazif beyin stimülasyonlarını anlatacağım. Ee, Geçen yaz Harvard Üniversitesi'nde bu yöntemle çalışan bir laboratuvarda çalışma fırsatı yakaladım. Oradaki izlenimle beraber size bunu sunmak istiyorum. Bugün özellikle temelde olan iki çalışmadan bahsedeceğim. Ee, Birinci, birinci transkraniyal magnetik stimülasyon, ikincisi ise transkraniyal direkt akım stimülasyonu. Bu beyin stimülasyonlarda amaçladığımız temel şey, e, sinir sisteminin hasara karşı vermiş olduğu e, adaptif değişimlerde e, negatif değişimler de olabiliyor. İşte biz bu negatif değişimleri modüle etmek istiyoruz. Tarihine hızlıca baktığımız zaman T D C S ilk defa bin dokuz yüz elli altmışlı yıllarda hayvanlarda denendikten sonra bin dokuz yüz altmış dört yılında insanlarda depresyonu azalttığı ortaya kondu. T M S'te ise ilk defa bin dokuz yüz seksen beşte başarılı bir alet yapıldı ve iki bin ikide F D A tarafından depresyon tedavisinde kliniğe geçti. İlk denemeler böyle, fakat korkmanıza gerek yok. Artık aletlerimiz böyle değil. Ee, sol tarafta gördüğümüz olduğumuz aletler, e, direkt akım stimülasyonu, yani T D C S aletleri. Sağ tarafta görmüş olduklarınız ise magnetic stimulator'lar. Ee, bu aletlerin temelde iki tane büyük farkı var. Birincisi direkt akım stimülasyonu isminden de anlaşılacağı üzere direkt bir akım veriyor. Ee, manyetik stimülasyon ise siz bobinler aracılığıyla verdiğiniz manyetik akımı hücre, e, beyin sinir sisteminde bir elektrik akımına dönüştürüyorsunuz. İkinci büyük fark ise T D C S'te siz zayıf bir akım verip sadece hücreleri modüle edebilirsiniz. Herhangi bir, e, aksiyon potansiyeli oluşturabilecek bir uyarı veremezsiniz. Fakat T M S'te ise bu uyarı daha güçlü ve eşik üstü bir stimülasyon yapıp bir aksiyon potansiyeli oluşturuyor. Örneğin hastalarda motor alana yaptığınız bir stimülasyonda parmağın şu şekilde oynadığını görebiliyorsunuz. Etki mekanizmasına baktığımız zaman nöronların dinlenim pot-, membran potansiyelleri üzerinde etki yaptığı, etki yaptığı düşünülüyor. Bunu depolarizasyon olarak da yapabilir, hiperpolarizasyon olarak da yapabilir. Diğer bir etki ise sinaptik iletim, de, iletim üzerindeki yetenek değiştirebiliyor. Bunu da intraselüler C A M P ve kalsiyum seviyeleri üzerinden yapıyor. Etkinin stimülasyondan sonra devam etmesini sağlayan şey ise N M D A reseptörleri üzerindeki etkisi ve GABAerjik aktivite. Buradaki grafikte de gördüğümüz üzere saat, stimülasyondan saatler sonra bile etkinin beyin hücrelerine devam ettiğini görebiliyoruz. Yan etkilerine baktığımız zaman genelde yan etkiler negatif olarak, negatif olarak anlatılır, fakat ben bunları pozitif olarak anlatacağım. Çünkü bu yöntemin en cazip kılan şey yan etkilerin çok az olması. Örneğin, e, T D C S'te yan etkilerin en sık olanları karıncalanma hissi ve kaşınma hissi. Bunlar özellikle stimülasyonun başında ve sonunda hissediliyor ve hastalara çok ciddi bir rahatsızlık vermeyen bir şey. Bazı hastalarda az da olsa baş ağrısı, yorgunluk gibi semptomlar olabiliyor stimülasyon sırasında.
T M S'e baktığım zaman epilepsi hastaları için geçerli olan çok nadir nöbet başlatma gibi bir riski var. Bu, e, yöntemden ziyade doktorun dikkatsizliğinden kaynaklanan bir, e, yan etki. Onun dışında bildirilmemiş olsa bile, o, o, bildirilmemiş olsa bile bilinç, ruh hali ve işitme üzerine otuz dakika geçmeyen geçici yan etkiler yapabiliyor. Ee, buraya yanma, yanma hissi gibi şeyler de yazdım. Onam alırken bunları söylemek zorundasınız. Fakat bu yan etkiler sizin de anlayacağınız üzere subjektif etkiler. Yani hastalar biraz psikolojik olarak da etkilenebiliyorlar. Örneğin geçen sene bir hastamızda, e, stimülasyon durdurdu T D C S çalışmasında ve dedi ki ben yanma hissediyorum. Fakat kendisi kontrol grubundaydı ve bir stimülasyon almıyordu aslında. O yüzden bunlar biraz psikolojik yan etkiler de olabiliyor. Hasta abartabiliyor. Ee, nasıl çalışmalarda kullandığını düşünürsek, e, demiştim majör depresyonda zaten tedaviye geçmiş durumda. Burada Hamilton depresyon skalasındaki düşüşü grafiklerde görebiliyoruz. Diğer bir kullanım alanı kronik ağrı. Kronik ağrıda biz stimülasyon yaparak, e, ağrı ile ilgili merkezleri stimüle etmek istiyoruz. Özellikle talamik ve subtalamik nükleusları. Ve bu sayede ağrıyı azaltmak istiyoruz. Bu T M S ile ilgili çalışmalardan bir derleme yaptım. Burada özellikle iki şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Birincisi kronik migren üzerine yapılan araştırma. Biringina ve ekibinin yaptığı çalışmada en az iki ay süren ağrıda azalma or-, olduğu ortaya kondu ki bu çok güzel bir rakam. Diğer bir çalışma ise fibromiyalji hastaları üzerinde. Bu da Sampson ve arkadaşlarının yaptığı çalışmada on beş yirmi yedi hafta süreyle ağrının azaldığı ortaya kondu. Diğer ağrı etiyolojilerinde de anlamlı düşüşler var fakat bunlar geçici etkiler olduğu için bunların daha fazla çalışılması gerekiyor. Diğer bir çalışma T D C S ile ilgili, yine ağrı ile ilgili. Burada omurilik hasarlı olan hastaları görüyorsunuz. E, grafikte gördüğünüz üzere stimülasyon boyunca ağrıdaki azalmayı görebiliyoruz net bir şekilde. Hatta stimülasyondan sonra takip zamanında bile baseline'e göre ağrının daha az olduğunu görebiliyoruz. Diğer bir uygulama stroke. Burada çok ümit vaat eden bir yöntem. E, bildiğimiz üzere hastalıkta, e, stroke olduğu zaman etkilenmemiş hemisferde bir uyarılabilirlikte artış oluyor. Bu artış, e, stroke'lu hemisferde transkallozal bir inhibisyonla oradaki aktiviteyi azaltıyor. Bu bizim istemediğimiz bir şey çünkü bu bizim oradaki geri dönüşü zorlaştıran bir durum. Biz bu beyin stimülasyonlarıyla iki tane çözüm üretiyoruz. Ya stroke'lu alanı aktive ederiz ya da etkilenmemiş alanı inhibe ederiz. Bununla ilgili çalışmaya baktığımız zaman en azından iki hafta ve on gün süreyle hastalarda semptomların geliştiği ortaya konmuş. Bununla ilgili bir parantez açmak istiyorum. Londra'da çok güzel çalışmalar ortaya kondu stroke'la ilgili. Ve, e, şu an Amerika'da on iki tane farklı merkezde bir çalışma başladı bu hafta. E, ve bu, bu, e, çalışma sonucunda güzel sonuçlar alırsa yakında tedaviye geçebileceğini düşündüğüm bir, e, uygulama alanı. Diğer bir uygulama da Parkinson. E, burada biz korteks ve bazal gangliyonu stimüle ederek, e, motor fonksiyonları geliştirmeye çalışıyoruz. E, çalışmaya baktığınız zaman çoğunlukla bir ay, iki ay gibi uzun sürelerle motor fonksiyonların arttığını görüyoruz.
Örneğin bu T D C S'ten bir çalışma, faz bir çalışması. Burada e, motor fonksiyonunun geliştiğini görebiliyoruz. Geçen yıl bunun faz iki çalışmasına katıldım. Yine aynı doktorla. E, hastalarda görsel olarak bile birçok gelişimi görebiliyorduk. Örne-, örneğin yazılarını karşılaştırmıştık. İlk başladıkları zaman ve sonraki zamanda. E, yazılar arasında gerçekten güzel güzel sonuçlar vardı. Yazıları güzelleşmişti. Bazı hastalarımızda postürleri düzeldi. Bazılarının yürümeleri düzleşti. Yani gözle görülebilir bile etkileri var. O yüzden Parkinson çok şey vaat ediyor yani T D C S çalışmalarında. Diğer bir çalışma alanı epilepsi. Epilepsi bildiğiniz üzere bir uyarılabilirlik artışı var. Biz bu stimülasyon yöntemleriyle buradaki alanı inhibe etmeye çalışıyoruz. Çalışmalara baktığımızda iki tane çalışma var temelde. Chaudhary ve arkadaşların yaptığı çalışmada anlamlı bir değişim olmadığı söylenirken nöbet sayısında, Fregni ve arkadaşların yaptığı çalışmada en az iki ay süreyle nöbet sayısının azaldığı ortaya kondu. Ben burada bir parantez açmak istiyorum yine. Chaudhary ve arkadaşların yaptığı çalışmada epilepsi hastalarının seçiminde biraz, e, yanlışlıklar var. Çünkü, e, epileptik fokusları çok derinde olan hastaları da seçmişler. Aslında bu stimülasyonun etkisiz olabileceğine sebebiyet verir. Yani stimülasyon oraya kadar ulaşamamasına sebep olur. Bu da çalışmanın çok güvenilir olmadığını ortaya koyuyor. O yüzden burada Fregni ve arkadaşların yaptığı çalışma daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Epilepsinin çeşitleri de farklı olabilir.
Sen?
Epilepsinin çeşitleri de farklı.
Ve aynı zamanda bazı epileptik fokuslar birkaç merkezde olabiliyor. Ve biz bu stimülasyon yöntemlerinin özellikle tek merkezde olması daha iyi oluyor. Çünkü stimülasyonu tek noktadan yapabiliyorsunuz. O yüzden bu hastalarda seçerken dikkatli olmak lazım. Diğer uygulama alanlarına baktığımızda birçok farklı alanda uygulanıyor. Alzheimer, Prader-Willi sendromu, travmatik beyin hasarı, afazya ki afazya ile ilgilenen varsa çok güzel çalışmalar var bununla ilgili. Tinnitus ve multiple sklerozis. Sonuç olarak e, beyin şimdiye kadar içini göremediğimiz, görüntüleyemediğimiz kapalı bir kutu gibiydi. Fakat bu gö-, özellikle gelişen görüntüleme yöntemleriyle artık biz bu kapalı kutunun içini görebiliyoruz. Ve bu sayede bizi çok sınırlandıran özellikle farmakolojik tedavilerde yan etkilerin çok fazla olması bu görüntüleme sayesinde başka alternatif tedavileri de ortaya çıkardı. Bu tedavilerden en önemli olanlardan bir tanesi non-invazif beyin yönt-, stimülasyon yöntemleri olduğunu düşünüyorum. Yani yakın zamanda, e, bu, e, nörolojik hastalıkların tedavisinde çok ciddi olarak bunları görebiliriz. Bu laboratuvardan görüntüler, şurada görmüş olduğunuz alet T D C S dediğimiz alet. E, Doktor Felipe Fregni'ye ve laboratuvarına çok teşekkür ederim. Bana bu konuda çok yardımcı oldukları için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
İlk soruyu ben sorabilir miyim? Öncelikle teşekkürler sunumunuz için. Ee, benim e, burada aklıma takılan e, epilepsi gibi e, nöronal uyarılabilirlik artışı olan bir hastalıkta siz nöronal stimülasyonla e, nasıl bir e, cevap alınması bekleniyor?
Başta, e, hızlıca söylemiştim, belki kaçırmışsınız. Orada dedim ki hem bir aktivasyon yapabildiğiniz gibi inhibisyon da yapabiliyorsunuz. Örneğin manyetik stimülasyonda, e, Siz yüksek frekanslı bir stimülasyon verirseniz bir aktivasyon olur. Fakat düşük frekanslı bir stimülasyon verdiğiniz zaman ise bu sefer inhibisyon olur. İşte biz bunu bu şekilde yapıyoruz.
Yani aktive olmuş bir nöronu susturabiliyorsunuz. O e, frekansı düşürerek.
Evet yani. Evet. Aynen öyle. Ve T D C S içinde e, iki tane elektrodumuz var. Bir tanesi anot ve bir tanesi katot. Eğer siz anottan bir uyarı verirseniz bu sefer oradaki aktivite artıyor. Katottan verdiğiniz zaman fizikle ilgilenen arkadaşlar anlar. E, o zaman düşüyor.
Terse kapat.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Siz dönem kaçta okuyorsunuz?
Dönem üç.
Psikiyatrist mi olacaksınız siz?
E, nöroloji ya da fizik tedavisi istiyorum.
Soru var mı arkadaşlar? Buyurun.
Bu yöntem hani anormal kasılma olarak adlandırdığımız distonide de kullanılabiliyor mu?
Distoni ile ilgili çok çalışma görmedim. Bayağı bir makale taraması yaptım. E, fakat uygulanabilir alan olduğunu düşünüyorum. Benim de aklıma gelmiş bir çalışmaydı. E, hatta bu fikrimi söylemeyi düşünüyorum doktora yani. Gerçekten etkili olabilir yani.
Buyurun.
E, herhangi bir sağlıklı insan üzerinde deneme yapılmış mı? Yani sağlıklı insanlarda beklediğimiz
Tabii anlattığım bütün çalışmalar insan deneyleridir.
yok, yani sağlıklı olacak, herhangi bir sorun olmayacak. Bu sadece hastalıklar
Kontrol,
Ben kendimi denedim.
olmayacak.
Yani <laughs> Eee, hastalığın en güzel işte et-, etkili yanı yan etkisinin olmaması.
kontrol grubu var mı?
Yani o yüzden, e, laboratuvarda herkes zaten durmadan denemek için birbirine yapıyordu. Yani zaten aynı zamanda bu çalışmaların open label dediğimiz hasta isterse, e, onamı imzalayıp tedavi olarak bunları yapabiliyor. Klinik olarak F D A tarafından tam olarak onaylanmadı. Çalışmalar yapılıyor hala. E, birçok çalışma faz iki, faz üç aşamasında. E, fakat open label olarak siz çalışmaya katılabiliyorsunuz.
Bu sizin bulunduğunuz yerlerde E K T yapılıyor muydu?
Ne?
E K T.
E K T, e, yapılmıyordu. Özellikle E E G kullanılıyordu. E, yok.
Bu E K T'yi biliyor musunuz? Bu e, yalancı nöbet geçiriliyor hastalara. Özellikle işte depresyonda veya da manik durumunda hastaya nöbet geçirtirerekten o sırada nöbet esnasında bazı maddeler açığa çıkıyor. Elektro bir şey, e, konvülsif terapi öyle bir şey, öyle bir şey galiba.
E, yalnız yani işte hastaya bir nöbet yaparsanız o anda stimülasyon vermeniz pek mümkün değil. O yüzden bunun için o biraz daha o şekilde şey olabilir. İnvazif şeylerde onlar kullanılıyor olabilir ama non-invazif şekilde o şekilde uygulamalarımız yok.
Bu da non-invazif aslında. E, ben de şöyle bir katkıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. M R'da ilgili çalışma yapmıştık biz iki sene önce. M R'ın zararı var mı yok mu diye. M R'ın zararını araştırırken M R'ın şöyle bir faydası olduğunu biz de bulduk. Ee, özellikle e, İran'da depresyonlu hastalarda M R kullanılıyormuş. Yani M R çektirmenin antidepresan özelliği olduğunu ben
Zaten, e, aynı mekanizmayla aslında, e, benzer şeyleri var.
manyetik.
Evet. Ve hatta bazı çalışmalar da beraber uygulanıyor ki etkiyi daha fazla arttırabilmek için. Hatta şey yapan, e, çalışmalar da var. Ultrasonografi kullanan, e, çalışmalar da var. Etkiyi daha çok arttırabilmek için.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bir soru daha var. Pardon. Bir soru daha buyur.
Spastikle ilgili ülkemizde var mı?
Ülkemizde çok fazla yaygın değil. Ben e, bir hastanede trance-like stimulation'ın kullanıldığını, yani olduğunu duydum. E, fakat e, Bakırköy Devlet Hastanesi'nde var. Aynı zamanda Hacettepe Üniversitesi'nde de e, bu işle ilgilenen bir hoca varmış. E, ama bu sadece depresyon için kullanıldığını biliyorum şu aşamada. Çünkü klinik olarak tek geçmiş şey depresyon.
Bir şey eklemek istiyorum. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde gözüken kullanılıyor.
Öyle mi? Araştırmıştım, görmemişim. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.